Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü içeriğimiz sonradan bağlandığım maçta Red Clan'a denk geldim. Klan mı bilmiyorum. Oynadığımız maçı videoya aldım ve hiçbir yerini kırpmamayı düşündüm. Böyle maçın tamamını görmenizi düşünüyorum. Oynadığım yerler dışında çoğu yeri hızlandırdım. Umarım hoşunuza gidebilir.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Burada solda sanıyorum ama sağdan geliyor. Güzel bir vuruşla öldürüyorum.
Lider katili.
Buraları hızlandırdım.
Bir kişi kaldı.
Burası normal ama şu köşelere pusmalarını hiç sevmiyorum. Sanki oyuncuymuş gibi.
İki kişi. Gladio kazandı.
Yani öldürebilecekmiş gibi pusuyorlar.
Bombayı kur ve patlat.
Yani karşında sinip var ve sen oturarak taarruz kullanıyorsun.
Keskin nişancı.
Böyle bir saçmalık mı var? <laughs>
İki kişi.
Burada giderken haritadan görüyorum. Biraz çalmak gibi oldu ama olsun.
Üç kişi.
Kusura bakmayacak. Burada iki kolsuz bir şeyler deniyoruz, anlayamadım.
Kasap. Bir kişi kaldı. Tek başınasın.
Eğer bir versus bir kaldıysanız ve adam aşağıdaysa, bomba atma riski varsa bu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Gayet mantıklı ve kolay.
Gladio kazandı.
Yani tek yapabildikleri pusmak. Pustuğu yere bakar mısın? Oyuncu ya, adam oyuncu. Bir de şu dürbün geçme bug'ını kaldırmadılar ya. Dürbüne bakar mısın? Yani üçgen dürbün mü olur? Yani artı şeklinde olacak, güzel duracak. Baksana dürbüne. Yani kullanılmıyor bir de.
İki kişi.
Hiç sevmiyorum bu dürbünü.
Ya pusmaktan ne anlıyor bilmiyorum.
Bomba kuruldu. Tek başınasın.
Oynayışlarına bakar mısınız?
Tam kaf. Lider katili.
Evet, koşarak ayakta taarruz sıka sıka geliyor. Bir oyuncu sensin zaten. <laughs> Burada bir çalımız atalım.
Temiz iş.
Akılları başlarına gelsin.
İki kişi.
Yani kaç saniye geçmiş? kırk saniye geçmiş. Hala base'de duruyor. Ne var orada? Bok mu var? Ne arıyorsun orada?
Tek başınasın.
Bu videonun da sonuna geldik. Çok fazla pusular ama ellerine sağlık.
Gladio kazandı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.